No. Alo. Alo. Evet, sen Efendim. Evet. Efendim. Evet. şu anda işte şey buradayız. Şimdi bu iki tane adam var ya şube müdürü. Bu işi yapanlar. Size de haber verildi. Evet. Verdi. evet, evet. Bu iki şube evet. müdürü ve onların yardımcıları var. Evet, evet. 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 Hepsini, şimdi gidin. Hepsini alın görevden. Uzaklaştırın. Nerede? Uzaklaştırın yerlerine. Orada doğrudur. Bu işleri böyle hükümete karşı komplo kurmayacak, çete kurmayacak şeylerden oluştu. Yani. Evet. Ondan sonra da... Göre, yani evet. Görevlerinden uzaklaştıralım derken görevlerinden alacağız. Görevden tamam, derken... Olun, ha, derken. Çağalım. Ha, çağalım. Gönderirsiniz başka yere. Hmm. Peki. Yani şu anda gidin şeyde akşam toplayın hemen şimdi ya bir saat içerisinde yapın geçin. Evet. Ondan... Sabah yapsak ol. Sabah yapsak olmaz. Ya zaten onlar aynı ifade için. ifade orada aldılar mı? O zaman e, bir anlamı kalmaz ki. Yani aynı adamlar aynı komployu kurup. Evet. Tabi ifadeleri savcı olacak zaten. Ee, yani orada... Ne ya olsun ya öbür, öbürleri yerine, yerine doğru dış adamları atadıktan sonra yani böyle bir böyle bir şey size ya siz ilim varız, emniyet müdürü, bir duruyor. Hiç öyle. Yok. Böyle şey yaptıktan sonra neyse zaten ben yani hani bunu şimdi şey mezun değilim tamam. Mi? hani bunu tekrar müzakereye mezun değil mi değilim de. Tamam yani tamam anladım, Tamam tamam anladım. Anladım biz. Anladım. Tamam. Peki, hadi. peki sayın müstişar. Tamam peki. kardeşim hepinizi aldım. Hazır. Olsun tek tamam ot evet. tamam. teşekkür tamam. ediyorum hayırlı geceler hayırlı geceler sağ olasın dediğim gibi burada bak bakın her bak, yani bunu dememe bile gerek yok da herhangi bir yerine herhangi bir şekilde bir hiçbir şekilde şey mi e, nedir o ee, adamın gitmesi, polislerin gitmesi şu bu böyle bir şey zinara yani ona dikkat edin de. Yani, kimin gitmesi? Kimin gitmesi? Ya şöyle ne bileyim ben hani burada e, yok ya e, yani dilim bile varmıyor da başbakanın oraya işte efendim e, konuta oraya buraya zinhar böyle bir şey yani olacak şey değil de anlatabiliyor ha, Bizim mi? buraya mı? Ha, yok ne? ya yok yok, yok ya Hemen ha, anladım. Yani Anlıyorum görevden, anında adamına atan Hı. görevden alındın kardeşim. Ha, yok yok öyle evet. bir şey yap etmiyorum ya öyle bir şey yok. Ya zaten yok, adam yok, diyelim yok, öyle bir şey yaptı. Sizin yapacağınız şey hemen hemen haber vereceksiniz. Yok, yok. ki hemen görevden aldım sizi. Hadi. Yok yok öyle bir şey yok Siz ya. Öyle bir şey, bir yok. Şey. zannetmiyorum. Bilemiyorum tabii de bunların sağını solunu ama, ama yani zannetmiyorum ya. çok hassas olur. Sayın var Bu işler aklı devreden çıkınca hiç önemli değil. Yani bu olacak şey değil de. Diyelim Hı. ki böyle bir şey oldu. Adamı hemen adımını... Öyle mi kardeşim? Kimi görevlenmiş? aldım onları görevde Bitti. Evet. Ondan sonrasını tamam. siz buraya tamam. bakın. Yasa sana tamam, ne tamam, lazım, tamam, tamam, kardeşim. Tamam. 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 tamam tamam tamam. Yok yani o konularda öyle şey mi olur ya? Tamam anladım. Bak, anladım. MİT'ten aynı şeyi yapıyorlardı. Tersine döndü tamam. her şey. Tamamı korumaya alındı. Hiç kimse kıpırdayamaz yani. Öyle bir şey olmaz yani. Tamam tamam. tamam. Yasa Ol. ne Kanun hepsi çıkarsın یه نه اچه کتاب در سمت